Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az malzemeyle çok lezzetli ve gösterişli bir pasta tarifim var. Coco Star pasta yapacağım, porsiyonluk yapacağım. Burada şimdi bir paket toz krem şanti var. Bunu birazdan çırpacağım. Bu kenarda kalsın. Ee, burada da iki paket petibör bisküvim vardı. Ee, bir paketin birazcık üzerinden alındığı için sade koydum onun yerine. Aslında iki paket kakaolu petibör bisküvi lazım. Bunu da birazdan robottan geçireceğim. Un haline getireceğim. Ama öncesinde bu bisküvileri ıslatmak için bir sos hazırlamam gerekiyor. Hemen şöyle ısıtacağım yere bir su bardağı süt aldım. Yarım çay bardağı toz şeker. Burada iki yemek kaşığı kakao var. Kakaoyu da ilave ediyorum. Hemen elli gram da tereyağı veya margarin. Bunun içerisine ilave ediyorum. Karıştırarak bunu kaynatacağım. Ve daha sonra ocaktan alacağım. Ben sosu ocağa koydum. Ara ara karıştıracağım. Hemen şurada bisküvileri de robottan çekip hazırlamak istiyorum. Evinizde e, sade bisküvi varsa da kakao miktarını biraz daha e, fazla koyarak her iki bisküviyi de kullanabilirsiniz aslında. Hiç fark etmez. Ben şöyle bisküviyi un haline getirdim. Şimdi hepsini yapacağım böyle. Bisküviyi çektim, hazırladım. Hemen hemen ocağımın başına geçiyorum. Kakao eridi. İçerisindeki yağ da böyle erimek üzere. Artık kapatacağım. Tabii bunu çok kaynar kullanmayacağız. Birazcık ılınsın. Şöyle bir beş on dakika bekleyeceğim. Daha sonra bisküvilerin üzerine dökeceğim. Sosu kabını değiştirdim ve arada böyle karıştırdım. Şöyle bir beş dakika kadar oldu. Ilındı. Çok buz gibi olmasına gerek yok. Şimdi birden hepsini dökmüyorum. Biraz dökeceğim. Karıştıracağım. Bir hamur haline getireceğiz. Çok cıvık olmasın. Böyle birden dökmeyin, kontrol edemeyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir karıştıralım. Daha sonra azar azar hepsini ilave edeceğim. Bakın hemen çekti zaten. Hemen tekrardan ilave ediyorum bu kısma. Karışımın hepsini döktüm. Şimdi iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeyi böyle karıştıralım. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben de şöyle birazcık elimle daha güzel karışacak gibi elimle karıştırıyorum. Hazırladığım sos tam iyi geldi. Daha fazla ilave etmeye gerek yok.
Şimdi kakaolu harcı hazırladım. Bu kenarda kalsın. Burada bir paket toz krem şanti vardı. Üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Soğuk süt ve iyice çırpıyorum. Krem şantiyi çırptım. Şöyle bir kenarlarını toparlıyorum. Ve Hindistan cevizi ilave edeceğim krem şantinin içerisine. Şimdi öncelikle bir su bardağını ilave ediyorum. Tabii daha ihtiyaç duyacağız. Karıştıracağız. Şöyle katı kıvamlı olması gerekiyor. Karıştırdım. İkinci su bardağını da ilave ediyorum. İkinci su bardağını da ilave ettim ama yine tabii ki daha birazcık daha cıvık. Bu oran e, sizin krem şantinize göre de değişebilir. Benim mesela krem şantime dikkat ettiyseniz çok sert değildi. Çünkü bu sefer farklı bir marka almıştım. Her e, marka da böyle aynı katılıkta olmayabiliyor. Krem şantiyi çırptıktan sonra böyle Hindistan cevizini yavaş yavaş ilave ederek şöyle sert kıvamlı bir karışım elde edeceğiz. Örneğin sizin krem şantiniz katıdır. iki su bardağı gider. Benimki biraz daha cıvıktı. O yüzden belki ikiden biraz daha fazla gitti. Şimdi bunu karıştırdığım zaman olacak sanırım. Şöyle iki buçuk su bardağına yakın kullanmış oldum. Yani ikiden sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edebilirsiniz. Evet, bu karışımım da hazır. Malzemelerimi şimdi hazırladım. Artık şekil verebilirim. Ee, şimdi şöyle ben küçük bir fincan kullanacağım. İsterseniz daha büyüklerini de kullanabilirsiniz. Kase kullanabilirsiniz. Bardak, evinizdeki herhangi bir malzeme ile şekil verebilirsiniz. Şöyle, şöyle streç filmi içerisine geçiriyorum daha kolay. Her tarafını şöyle içine yerleştiriyorum. Bu belki birazcık sizi oyalayabilir. Onun dışında çok kolay bir pasta. Şöyle yerleştirdim. Hindistan cevizli karışımdan tabana koyuyorum. Şöyle bir kaşık da yerleştireceğim. Sıkı sıkı yapalım. Şöyle yarısını biraz geçecek kadar Hindistan cevizli karışımdan koyuyorum. Şöyle sıkı sıkı yerleştirdim. Şimdi kakaolu karışımdan. Hemen sertleşti içerisinde katı yağ olduğu için. Zaten böyle olması gerekiyor. Birazcık da dolapta bekleteceğiz.
Şöyle biraz daha koyacağım. Siz pastayı ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar, yani öyle bir kap kullanabilirsiniz kalıp için. Şöyle yerleştirdim. Şimdi şöyle streçten de yardım alarak çıkartacağım fincandan. Şöyle bir kıvırıyorum. Bakın böyle küçük küçük. Bence ideal boyda zaten. Daha büyükleri de çok büyük oluyor. Hemen şöyle bir tane daha göstereceğim. Fincanımı kapladım. Altına Hindistan cevizli karışımdan koyuyorum. Sıkı sıkı yapalım. Kaşıkla iyice yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Kakaolu karışımdan üzerine koyuyorum. Yine bunu da kaşıkla yerleştireceğim. Sıkı bir şekilde yapalım. Şimdi böyle yerleştirdim. Kenarlarındaki streç'i çıkarıyorum. Şöyle kapatıyorum. Kıvırıp çıkarabilirsiniz. Çıkartması da gayet kolay. Böyle. Hepsini böyle hazırlayacağım. Ben böyle hepsini hazırladım. Şöyle bakın ters çevirdim. Çünkü bu tarafta biraz daha yükseklik olduğu için durmakta zorlanıyor. Bir tane kakaolu fazla gelmişti. Onu da dışına koydum. Küçük bir parçada içerisine Hindistan cevizi koyarak bunu da değerlendirdim. on tane çıktı. Şimdi bunları bir yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Pastaları yeterince beklettim. Şimdi şöyle poşetinden çıkarıyorum. Çok güzel olmuş. Şimdi poşetten çıkardım. Burada elli altmış gram e, bitter çikolatayı kaseye koydum ve buharın üzerine koydum. Çaydanlığın üzerine erittim. İsterseniz çok kısa bir süre mikrodalgada da eritebilirsiniz.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Evinizde krema varsa kremayı da ısıtıp içerisine de çikolata koyarak da o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da hazır çikolatalardan da üzerine sıkabilirsiniz. Hiçbir şey yapmayıp böyle de bırakabilirsiniz. Ben birazcık süslemek istiyorum. O yüzden şöyle sütle birazcık açacağım çikolatayı. Direkt eritip dökerseniz o zaman böyle soğuk bir pasta olduğu için kalıp gibi kalıyor üzerinde. Böyle sütü sütle açarsanız çikolata daha yumuşak oluyor. Bunu başka tariflerde de kullanabilirsiniz. Bakın çikolatayı açtım. Yumuşadı. Böyle daha akışkan oldu. Şöyle üzerlerine koyuyorum. Çok dağıtmayacağım. Çikolatayı döktüm. Şöyle birazcık toz antep fıstığı atıyorum üzerlerine. Ve porsiyonluk e, cocostar pastam hazır. Görüntüsü böyle. Nasıl güzel oldu. Tek tek uğraşmam derseniz kalıpta da yapabilirsiniz. Tek parça halinde. Öyle dilimleyerek de servis yapabilirsiniz. Bir de bu küçük fincanla kullanmamız daha güzel oldu bence. Tam bir e, böyle küçük porsiyon. Daha büyük kaseler kullanırsanız onlar çok büyük oluyor ve daha az çıkıyor. Bunlar hem daha fazla çıktı. E, bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.